Arkadaşlar bugün o beklenen video geliyor. Yalnız şöyle bir şey daha var. Ben bana yorum atan arkadaşlar yapamıyorum şu anda. Ben yanıt kısmına yazdım. Hatta o da belki yanıtları görmemiştir diye. Yeni video var diye belki videoyu izler diye bir video halinde de attım onu. Ama onunla da yaparız. Ondan müsait olduğu gördüğüm zaman da. Ama şimdilik şeyle başka bir hayvanla yapacağım. Şimdi de problemle YouTube'dan tanıyorum diye yazayım. Yazdım, yolladım. 106'yı bu arada bir sıkıntısı var arkadaşlar. Yaptıracağım. Manuelde çalışmıyor. İnşallah bu defa aynı hatayı vermez. Böyle yarışlar bir şey falan dedi. Falan bir yarış yapabiliriz. Bugün bu arada yeni araba da alıyorum. Bayağı bu arada araba aldık ya. Bu arada 106 çalıştı abimdi. Bir daha yazacağım ben. Hiç olmazsa otobanda başlayalım arkadaşlar. Cidden hiçbirini tanımıyorum ki. Bu arada arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum. 731 diye bir kişi vardı oyunda. Arkadaşım istemi yaptım hatta. Böyle benim hayvanlarımdan bir tanesi. O şey istedi. 106'ya girmiştim. Ben yeni farlarımı görmek ister misin dedim. O önden görmüş oldu. Siz de bugün göreceksiniz. Dıştan göstereyim, bu şekilde oldu. Orada çalışıyor. 106 çalıştı. Sanırım buradan bulamayacağım arkadaşlar. Ben bir normal otobana geçeyim de öyle bakayım. Evet arkadaşlar, bakıyoruz ya, o kişileri nasıl tanımıyor ya. Ben öyle yazdım ama ben tanıyorum ben tanıyorum dediğim, bakın böyle esnalarda çıkabilir, videoda olabilirdiniz. Ve sonra birkaç kişinin bakın videoda olabilir, daha ünlü olabilirdi. Sen bu Kayra Yavuz'un YouTube kanalında yarışan falan değil misin diye öyle olabilirdi. Ben arada bir video yapıyorum. Ben şimdi yazayım. Oradan da. Şu an ben de babam arkadaşlar canım almak istedi, alacağım. Aldım böyle. Öyle nasıl gözüme güzel gözüktü.
Arkadaşlar tam da işte tam ya biraz bekleyeceğiz. İnşallah aynı yere atar bu arada. Aa, bir dakika bir dakika, yine araba geldi buraya. Biz 106 ile yarışacağız. 106'yı hemen almamız lazım. Hemen off ne alaka ya. Yanlış tuşuna bastım. Oturun diyeceğime off dedim. Yanlışlıkla. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın ve bu yarışla ilgili yorumlarınızı bekliyorum. 106'yı yarışa hazırladık. Bakalım şimdi nasıl olacak. Arabayı bir havadan niye yarışa hazırlarken yıkıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Şey yapmamak için. Bakayım aynı kişiler mi? Evet. Dur bakalım. Ben öyle yapayım. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar şimdi başka bir kişiyle yapıyorum da otomatik yapacağım. Çünkü çok manuel çalışmıyor. Bu arada ben bunu AVD'ye alacağım. Normal yarışta FVD'ye alacağım. Şöyle hadi 106. Hadi yapma ve o sonradan geçti işin içine. Ama normal yarışımız değildi biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar normal yarışımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, asıl yarışımıza geçtik. Ben bunu da şimdi almayı FVD'ye alacağım. Hadi otomatiği de sırf sizin için kapatayım. Şöyle, aha çalıştı. 106 GTR çalışmışken ilk defa hemen ikinci vites. Hemen üçüncü vites geldi. Hemen 4 geldi. Yapma be, otomatikte deneyeceğim bir de arkadaşlar. Manuelde zor çalıştı çünkü o sırada fırsat verdi gazlamaya. Yapma be, evet de be kardeşim. O da yarışı yapınca hemen hallederim. Arkadaşlar yanlış kişiye istek atmışım. Şimdi o kişiyi bulmaya geldim. Ablasını söyledi bana. Çekti özelden. Hemen bakalım bulalım. Ve evet arkadaşlar, geldik asıl yarışa. FVD'de de kontrol ettim, evet. Arkadaşlar arabayı annem çağırdı, çekmek zorunda kaldım 2 dakika. Ya yarışı bıraktı arkadaşlar.
Az ileride. Şuna bir istek geri at. Ben atayım arkadaşlar hemen. 106'ya beklenen video ama bayağı uzun sürdü. Şimdi onu bulmam. Nerede bu ya? Arkamdaki kişi mi? O değil arkadaşlar. Ama o da benim hayvanımmış. Şimdilik kontegini yapmadığım için şimdilik onunla yarışmak istiyorum. Davet edelim dedi. Şimdi ben onu bulayım. Şu gündüz gece döngüsünü kapatmak istiyorum ya. Aa, AVD'deymiş araba. FVD'yi aldım bu. Nerede gündüz gece döngüsü? Hah, burada, şunu güne getirelim. Bir bulalım onu. Yere. O dolu olan değilmiş. Arkadaşlar galiba oyundan çıkmış. Ben şimdi onun yerine başka bir hayvan bulup hemen geliyorum. Arkadaşlar buldum. Arkadaşlar buldum da yanlışlıkla videoyu durdurdum. Bu yanlış yarıştığımız kişi vardı, o da benim hayvanımmış. Bu oyun video genel video değil. Bundan dolayı da şey. Bu biz manuel olduğumuz için kaybettik demiştim. Bakın şimdi adama fark açıyor 106. Benim bunun manuelini diğer yarışlarda yaptırmam lazım. Hayvanlarla yarış oldu daha çok. Bu arada arkadaşlar diye bir yarış baktığı için onu da ben kazanmış sayılıyorum. Onu ben baştan değil. Ama bu hayvanıma karşı aldım. Ben o yarışı ama çok merak ediyorum. 106 beklenen video. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Bay bay. Hoşçakalın.